Zoe geldi orta koridorda, bakalım kilitlenecek mi? Showmaker'ın ellerinde Zoe mi izleyeceğiz? Evet. Faker'ın ellerinde Azir. Kariyeri boyunca altmış altı galibiyet otuz iki mağlubiyeti var. Tam bir Azir ustası. Öte yandan
Bu tamam.
Yani
Zoe Showmaker'ın ellerinde çok büyük tehdit.
Sadece, sadece tempoda izliyor Damwon.
evet, sadece tempo.
Lane'den aldık bitirdik diye oynuyorlar.
İki tane yüksek menzilli şampiyon var zaten. Siz istediğiniz kadar dürtmeye çalışın. Ben Xin Zhao'yum, arkamda Zilean var. Sabaha kadar tanklarım diyor.
Ama o maçta şöyle bir fark vardı Eren'cim. Yavaş bir orta koridorları yoktu o maçta.
Ve şimdi Graves'e bir baskın gelecek. Kameralar yukarı doğru dönecek diye tahmin ediyorum. Kan kullandı sıçrayı ama havaya sıçratılacak burada Oner tarafından ilk kan. Oner'dan geliyor.
E, T bir'da ise durum aynı değil.
Alamette bu arada Ma ile geldiğini görüyoruz. Arkadan Işınlan'la Ghost da katıldı buraya. Tabii Ziggs Işınlan'la girmişti bu oyuna. Kana bu arada arkada Canyon ve Kan'ın arasında kalır mı? Faker da takımından ayrı kaldı.
Oo, çok hasar.
Bu arada Canyon'a çok vurdular. Gelemedi bile oraya ve alametin gözü Oner ne olacak burada yalnız uyutuldu Oner. Keria'nın altıncı seviye olduğunu hatırlatalım. Zaman akıp gidiyor. Çanlar kimin için çalıyor?
Herkes burada.
Kana'nın yalnız başı dertte. Kana, Canyon ve Beryl. Bir de ulti attı Rakan orada. Kendi ultisini de kullanıyor. Bunu daha önce de yaptığını görmüştük. Daha önce de benzer bir sonla karşılaşmış ve düşmüştü.
Talon çok çabuk gelir oraya.
Geldi Gumayushi'nin başı dertte.
Showmaker da geldi.
O totemi almaya çalışmak sonu mu olacak? Beryl yalnız tetiği çekemiyor. Ultisi de olmasına rağmen.
Ay balon tuttu.
Yalnız uyku baloncuğu geldi. Şimdi Rakan'dan ulti geliyor. Keria'nın tek bir işi var orada ulti atmak ama dört tane köpek balığının arasında kalan Gumayushi.
Oo, çok iyi.
Bir de patlayıcı lokumla beraber takım arkadaşlarını geri çekti orada Ghost rakibini.
Faker gitti orta koridordan bir tane de kule barikatı aldı. Onun için de işler iyi gidiyor şu ana dek.
Çıktığı anda sıçrayı atabilecek bir anı da varmış. Orada birazcık sanki açgözlülük yapmış olabilir.
Hmm, evet. Kaan, Kaan biraz fazla önde.
Şimdi Kaan'ın üzerine doğru gidecek Oner. Bakalım havaya sıçratabilecek mi? Sis perdesi güzel geldi. Kaan sıçrayı kullanıyor ama hayır, havaya sıçratıldı. Graves'in buradan çıkması imkan dahilinde değil.
Rakan'a falan bırakıyorlar.
Bu arada Canyon içeri girdi.
E Canyon?
Ultiyi de attı ama Keria'nın hala kullanabilecek bir ultisi olduğunu hatırlatalım. Şimdi parkur vaktinde geliyor Saçarton. Faker Canyon'ın parkurunu kesemedi.
Oh!
Buradan Canyon hayatta çıkmayı başarıyor. Kana şimdi alt koridorda kendini gösterdi ama tabii Ziggs'in bayağı bir darmaduman etti. Bütün bunlar olurken de Canyon'ın ikinci ejderini almak üzere olduğunu görüyoruz takımı adına. Ve alev ejderi de onların oluyor ve daha vadisi göreceğiz. İşleri birazcık daha keyifli kılabilir bu.
Oo, tehlikeliydi.
Gumayushi de çok ciddi hasar aldı. Kaan tek başına orada alacaktır daha ejderini ve daha ruhuna sadece bir adımı kaldı. Damwon Kia'nın kompozisyonu belki zayıflıyor oyunun ilerleyen döneminde ama daha ruhu da oldukça sert bir ruh.
Menzil avantajı hiçbir zaman gitmiyor ama onu unutmamak lazım. Bunu görüyoruz zaten. T bir kapanabilmek, bu ışınlanları çalıştırabilmek zorunda. Damwon çünkü bu menzili koruyup oynamaya devam edecek ama Canyon!
Tuzak var ama Canyon transit geçti o tuzaktan. Kana'nın pozisyonu muazzam.
Kana!
İki kişilik bir ulti. Barrel düşürüyorlar.
O ışınlan, ışınlan!
Işınlandı, çok kötü olacak. Yakalandı Kan.
Yine
Baron'a çağırmak ne kadar verimli olur iki tane güçlü yetenek gücü şampiyonu varken.
çok dürtülürler orada, çok dürtülürler. Ghost'un ultisi yok ama Baron hızlı unutmamak lazım bu kompozisyonun Baron'u. Kana görüldü.
Kana'nın pozisyonu tespit edildi şu anda kontrol totemi tarafından.
Çok riskli bu, çok riskli.
yedi bin can. Oner'ın canı da çok az, çıkmak zorunda kalabilirler.
Showmaker'ın uyku baloncuğu kimseye tutmadı. Hemen Keria takımını hızlandırıyor ve daha ejderine dönebilecek pencereleri olmayabilir.
Gitti daha.
Işınlanlar var Faker ve Kana tarafında ama sadece ikisinin gitmesi yetmeyebilir. Canyon yalnız burada bir çıkış skoru arıyor.
Aa.
Canyon! Canyon beş yüz I Q mu? Ve burada kaldı Canyon. Geri dönüşünde bozdu bu noktada tahmin ediyorum. Oner girecek içeri. Canyon'la karşılaştı. Keria yok.
Oo, tek yedi.
Keria yok. Tek yedi. Kana yalnız yakalamaya çalışacak. Parkur geliyor. Canyon'u yakalayabilecekler. Beryl da tersten yaklaşıyor. Kana şimdi üzerine doğru gidecek. Canyon'ın bir duvarı yok üzerinden atlayabileceği. Bu arada orta koridorun ikinci kulesi Mavi Kulesi Ziggs
Ejder'e niye girmiyorlar?
Ejder'e koşuyor şu an. Kan koşuyor.
tarafından düştü. Kaan Ejder'e doğru gidecek ama ormancıları burada. Ormancıları yokken ne kadar kolay olur.
Birazdan Kadim gelecek. Ve bu tam Damwon'un dakikalarında Kadim geliyor.
Baron'a başlıyorlar. Kırmızı beyazı çekmiş Gumayushi.
Canyon yok. Onur da yok.
Canyon ve Oner'ın olmadığı konusunda haklısın. Yalnız şimdi Baron büyü dirençlerini azaltıyor. Gumayushi'nin arındırı yok. Gumayushi burada Zillion ultisiyle beraber kurtuluyor ama önemli bekleme sürelerinin tamamını böyle pozisyonlarda almayı başardı damwon kia rakibinin ellerinden. Görece hızlı ilerliyor burada Baron.
Gene aynı şey.
Canyon içeri girebilir mi? Parkuru var. Şimdi yoğunmusunu kullandı. Uyku baloncuğu karavana. Faker arkada Canyon'u bulacak ama Canyon doğru hedefti. Canyon yok içeride ama Oner, Oner alabilecek mi? Aldı üç yüz candan. Orada çarpını kullandı. Arkada bu arada Kaan dört kişiyi tutuyor.
Savaş çok dağınık.
Oner feda etmek durumunda kalacaklar.
Nasıl çıkacaklar oradan?
Şimdi dört kişi Baron güçlendirmeleriyle hızlı çıkmaya çalışacaklar. Faker ilk başlayan isim ama Ziggs'ten gelen ulti.
Şut.
Faker'ın canı çok az. Gumayushi tek kişilik bir ordu olabilecek mi?
Çıkamayacaklar.
Faker'ın üzerinde bu arada ulti var ama üzerine gittiler. Gumayushi de düşüyor. Kana'dan gelen ulti bir şey fark etmeyecek. Bitiyor mu maç? otuzuncu dakikadayız. Biter mi buradan? Bitebilir. Bitebilir. yirmi beş saniye Oner. otuz sekiz saniye Gumayushi. yirmi sekiz saniye Keria.
Maç bit bitmiş olabilir. Daha Onur var. Onur'dan sonra Gumayushi'ye on yedi saniye var. Maç bitiyor.
altı saniye kaldı Keria'nın gelmesine. Onun haricinde Oner'ın tek başına bir savunma yapması lazım. Ultisi bile yok bu savunmayı yapabileceği.
Eyvah.
damwon kia herkesin ortasında bu arada. Şimdi Keria da geldi. Bombalarıyla güzel bir alan yarattı ama Oner'a atabileceği bir ultisi yok. damwon kia iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonası'nda ama bitmemiş olabilir. Gumayushi'den gelen burada ışın nöbeti.
Uf.
Beryl'ı parçaladı. Zaman geçiyor, zaman bitiyor. sekiz bin can, yedi bin can. Canyon da rahatlıkla içeri girdi. Faker hala gelemedi. Işınlan tetiği hala çekilmedi. beş bin can. Oner girip çalabilecek mi? Gumayushi çok hasar aldı.
Baloncuk gelir oraya.
dört bin.
Baloncuk gelir oraya. Baloncuk geldi.
Görüyorlar yalnız. Görüyorlar yalnız orayı. Şimdi Azir uyutuldu. İçeri girdiler. Kadim Ejderha Savaşı kime doğru gidiyor? Oner almayı başaramadı. Hayır, Canyon. Canyon Kadim Ejderha'yı alıyor. Mısır patlatma zamanı damwon kia için. Arka arkaya skorlar. damwon kia otuz altıncı dakikada bu güzel seriyi kazanmayı başarıyor. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. damwon kia finalde.
Damwon Kia kralı belki de kralın kendi gecikmesiyle avladı. Yani çok çok iyi bir maç oynadı. Muazzam bir maç oynadı damwon Kia.
İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani bu e, kazanmanız için yapmanız gereken tek bir şey var. Sadece bir şeyi doğru yaparak kazanabilirsiniz. Menzilini koruma, menzilinizi korumak zorundasınız. Bu menzilini gerçekten çok iyi korudu. Bu sefer Zilean bence doğru bir seçim değildi. Çünkü oraya kitle, sert kitle kontrol kullanmaz, koymazsanız Ziggs'e ve Zoe'ye yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Kral artık yavaş yavaş belki de koltuğunu yeni krala devrediyor olabilir. Birazcık daha belki vakti var. Ama Kaan, Keria tabii çok üzgün. Ama Kaan son dansında finale çıkıyor.